Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın hilafeti döneminde Ebu Sufyan radıyallahu anh'ın oğlu Yezid'i Şam'a idareci olarak gönderiyor. Şam'a. Diyor ki ey Yezid, Şam içerisinde akrabalarının olduğunu biliyorum. Ve onları kayırman konusunda bir hataya düşeceğinden endişe de ediyorum, dedi ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tehditkar şu sözlerini ona aktardı. Dedi ki, kim Müslümanların başına geçince, Müslümanların idaresini elinin altına alınca, Müslümanları sevk ve idare edince, iltimasla, adam kayırarak, akrabacılığı, aileyi, aşiretçiliği, dostluğu öne alıp işin liyakatliğini geride bırakırsa, biz buradan bunu anlayacağız. Değilse benim kardeşim bu meselenin ehli ise gelecektir. Ha Ömer bin Hattab gibi yiğit adamsındır. Bu aileden böyle vebale ikinci bir adamı görmek istemez, Abdullah'a göreve getirmez. Eyvallah. Bu da takvadır. Bu da Hazreti Ömer'in Allah'tan ne kadar korktuğunun bir alametidir. Ama değilse, oğlu buna müsaitse evet o yapacaktır. Ancak bakın diyor ki, kim iltimasla, kayırarak birini göreve getirir ise Allah'ın lanetine müstahak olur. Subhanallah. Allah'ın lanetine müstahak olur. Allahu Teala o kişinin ne farzını ne de nafilelerini kabul eder. Ve onu cehennem ateşine atar. Subhanallah. Yıl 2018. Yıl 2018. Halkın idareciliğini yapmakla kendilerini vazifelendiren, bizim vazifelendirmediğimiz, işin içinde bizim olmadığımız bir vazifelendirmede halkın önünde yürüdüğünü söyleyen idarecilerin akrabalarının, eşlerinin, dostlarının, hısımlarının, aşiretinden olanlarının nereleri işgal ettiklerini bu halk çok iyi görüyor. İktidar değişse de, yönetimler değişse de, İnşallah İslam geldiğinde böyle bir acizlikle karşı karşıya gelmeyiz.
İslam hakim olduğunda amcaların, dayıların, teyzelerin Ömer bin Abdülaziz'in evine koşuştuğu gibi biz de amcalarımızın evine koşmayız. Ömer bin Abdülaziz Emevilere idareci olduğunda amca, teyze, dayı ne varsa yedi sülalesi saraya toplanmışlar. Öyle bir yiyecek bekliyorlar ki saatlerce aç bırakıyor. Saatlerce aç bırakıyor. Devlet idaresinin yönetildiği yerde önlerine ne çıkartıyor? Böyle kuru ekmekler, biraz yağlar çıkartıyor. Ne bekliyorlar? Baklava bekliyorlar, kebap bekliyorlar. Lezzetin biri bini bekliyorlar. Hiçbir şey yok. Amcamın oğlusun diye sen iltimas geçilemezsin. Neden? Bu hadisi çok iyi kavramışlar kardeşler. Bu meseleyi çok iyi idrak etmişler. Vallahi bu meseleyi idrak edemeyişimizden dolayı kıyamet gözümüzün önüne doğru gelmektedir aziz dostum. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, kıyamet dedi ne zaman kopacak? Peygamber aleyhisselam dedi ki emanet zayi edildiği zaman kıyameti dedi bekle dedi. Adam anlamadı. Dedi ki ya Resulallah, emanetin zayi edilmesi ne demek? Dedi ki Allah Resulü aleyhisselam, görev ehil olmayanlara verildiği zaman kıyameti gözle dedi. Subhanallah. Rabbim bizi ıslah eylesin aziz insanım. Rabbim bizleri ıslah eylesin.